Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz sohbet edeceğiz. Ee, gene bir operasyon bilgisi hakkında. Ama bu seferki operasyon e, düşman e, bölgesinin içinde e, bana yapılan bir operasyon. Onu anlatacağım. Gene Error'un yaptığı. Yani elime fırsat geçmişken bunu videoya çekip ben size de anlatmak istiyorum ve bilgileri de paylaşmak istiyorum. Aynı şeylerle karşılaşırsanız yapmayın diye veya yapın diye. Burada hedef error değil, e, sadece yani error'da olduğu için anlatıyorum. Sakın error'lar yanlış anlamasın. Yani e, bir video olarak algılayın bunu. Yani buradaki error değil, başka bir klan da olabilir. Fark etmez. Ben sadece konuyu yakaladığım için anlatmaya çalışıyorum. Şimdi biz operasyon yaptığımızda e, düşman klanın içinden köyleri aldık. Şimdi ben buradan bir tane köye aldım değil mi? Bu köye aldım. Şimdi içine girelim artık çünkü bu videoyu şeyden sonra yayınlayacağız. Şimdi köye genel bakış. Şimdi e, burada benim için önemli olan bir tane köy. Niye? Çünkü bu köy düşman hattının içinde düşmana zarar verir. Psikolojik baskı yapar. Şimdi buraya benim mesafem otuz beş dakika. Yani Be, benim kendi asıl ana yurdumdan buraya mesafem yirmi dört saat. Şimdi adam düşman içinde senin köyünü istemez. Kim kimin içinde düşman köyünü ister? İstemez abi. Şimdi böyle bir durumla karşılaştığınızda şimdi ben buraya ilk köyümü almışım. Şimdi benim buraya desteğimin gelişi en az on saat. Hani şövalyelerle falan yedi sekiz saat, o da en uçtakilerin gelmesi. Ben burada köyü ilk anda aldığım andan itibaren diyorum, e, kendi açımdan hemen destek çıkmam gerekiyor. Hemen hemen yazmam gerekiyor. Ne olursa olsun yani. Çünkü ha, ben köyü kaybederim, geri veririm. Önemli değil. Hemen çıkmam gerekiyor. Çünkü benim o köyü elimde tutmam gerekiyor. Ha, ki hoş güzel sadakate takıldılar. Bir kişi zaten saldırdı. O da sadakate takıldı. Geri gitti. O anda benim destekler içeri girdi. Ben hemen duvarı yirmi yaptım. Geçmiş olsun. Köy artık bende. Ha, ondan sonra peşine bıraktılar. Ha, onar bin K olduğunda aslında yine saldırıp alabilirlerdi ama almadılar. O da böyle bir faciaya sebep oldu. Şimdi e, düşman açısından bakarsak e, onlar açısından abi bir mis değil, oraya gerekiyorsa on mis atacaksın. Zaten aynı klandasın, ziyaret edersin. Kim var kim yok uyandıracaksın. O köyü geri alacaksın abi.
Bunun başka bir kaçarı yok. Çünkü o köy desteklendikten sonra geçmiş olsun. Olay biter. Kendi içinde o adamı tutamazsın. Bitti. Ha, o adamın size e, sizi orada yenme ihtimalinden bahsetmiyorum. O adamın orada verdiği psikolojik zarardan bahsediyorum. Bunu yapamazsınız. O adamı hemen bütün kamilerinizle gerekiyorsa yirmi otuz tane ne varsa atın abi, indirin o adamı. Alın kıyın oradan destek gelmeden. Çünkü desteğin geliş saatini zaten biliyorsunuz. O adamı tutmayın. Ha, e, normal bir oyuncu almış olsa sıradan, ha, onu geri alabilirsiniz bir şekilde. Yani o, yani ne yapabilir, ne kadar mücadele edebilir? Ama oraya gelen kişi bir yönetici ise veya prof bir oyuncuysa kesinlikle müdahale etmeniz gerekiyor. Çünkü ben suru pireyle yükselten adamım. Benim gibi kaç tane adam var? Acımazlar abi. Ne oldu şimdi? Ben bu köyümü aldıktan sonra, bu köyüm tamamlandıktan sonra etrafa bir iki saldırı yaptım. Bir iki tane ana köy kopardım. Gördüm yani. Boş gördüğümü yakalıyorum. Doluya saldırmam abi. Ben doluya saldırıp da burada bir tane kamimi zaten harcayamam. Boşu görüyorum, alıyorum. Bu, bu sefer ne oluyor? Şimdi bu adam geliyor bu köye saldırıyorlar ama ben saldırıyı gel, geldiğini bildiğim için hemen arkasına mis takıyorum ve bu, bu şekilde ana ordum olduğu için de hiçbir şey yapamıyorlar. Köyü bana geri vermek zorundalar. Niye? Ben artı beş misyonerim var. Artı beş e, artım var. Yani köy zaten dibimde olduğu için yarım saat sadakat dolmuyor. yirmiden e, en fazla e, minimum yirmi vuracağın için e, yirmi beş vuruyorsun. Köyün sadakati zaten aldığında yirmi beş. Artı beş etti sana yirmi beş. Anladın mı? Yani köy başkası, başkasına geçtiği zaman yirmi beş oluyor sadakat. Benimki de en az yirmi vuruyor misyoner. Ama artı beş olduğu için en düşük ihtimal yine yirmi beş. Yani ben sadakate takılmak gibi bir ihtimalim kalmıyor. Ha, o da gitti. Benim ikna misyoner güçlendiricim zaten artı sekizde. Artı altıda mı? Artı sekizde mi? Öyle bir şey. Gene o derece bitse de yani o ödül yine bitmiyor. Ben her şekilde o köyü alırım. Yani burada e, zarardan başka bir şey olmaz o, o size. Ha, bu sefer ne yaptım? Gittim daha çok e, psikoloji bozayım diye etraftan barbarları aldım. Barbarlara da aynısını yaptım. Onlar saldırıyor, ben arkasına takıyorum. Onlar saldırıyor, ben arkasına takıyorum. Ha, şu anda bir işime yaramıyor mu? Yaramıyor. Ama maksat çevre kirliliği. Şimdi şu etrafımdaki üç köyü topluyorum. Şimdi bu üçünü savunuyorum. İkisini daha saldırı yaptım. Birini savunma yapıyorum. Neden? Şimdi üç artık oradan gelen desteği veya şeyi beklemeyeceğim. Gece buradan artık casuslamayı da beklemeyeceğim. Çünkü etrafınızı casuslamışlardır. Şimdi ne yapacağım? Bu üç köy saldırı. Hemen buna bir, o üç köy saldırı şövalyeleri, bütün şövalyeleri de buraya çektim. üç köyden şövalyeyi buraya bir çakacağım abi. Ee, veyahut da şunu da yapabilirsiniz.
E, kendi arkadaki ana ekibinizden bölgeyi komple casuslatın. En büyük casuslarınızı falan attırın. Komple bir casuslatın. Ondan sonra siz hangi köylerinde ne kadar az asker olduğunu bildiğiniz için bir gün sonrasında o köyleri hedefleyip saldırın. Şövalyeli köylerinizde saldıracağınız için zaten üç şövalyeli kami ile zaten çok rahat bir şekilde yıkarsınız. Peşinden de siz hemen e, şövalyeli mis, e, şey desteğinizi atın. Hızlı bir şekilde içeri girsin. Hemen hızlı bir şekilde de duvarınızı yükseltin. Zaten bunu yapamayan adam burada, burada bir işi yok. Onlar artık düşmanı iyice fitil edersiniz. Yani ama bunun için tabii biraz biraz daha zaman gerekiyor. Yani bu organizasyon böyle. Sonra ne yaparsınız bu üç köyü? Sonra gidersiniz beş köy yaparsınız. altı köy yaparsınız. Yavaş yavaş zaman zaman geldikçe ama o kadar büyütmenize gerek yok. Çünkü burada bu kadar cebelleşmenize gerek yok. Önemli olan burada sizin varlığınız. Bu kadar. Ha, e, ne oldu? Barbarlar elimizde kaldı. Şimdi ne yapacağım? Ee, yani bütün taktik size bağlı. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi atıyorum bu barbarların isimlerini değiştireceğim. Örnek veriyorum. Ne yapacağım ben bu barbarların isimlerini? Ee, kendi müttefiklerimden bir oyuncunun e, adını yazacağım. Mesela atıyorum ne yazacağız? Bir saniye. Hop, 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 hop. Tamam, mesela bak şuradan başlayalım. Dayı diyelim. Bak şimdi. Bak şimdi. Bunların hepsi taktik. Şimdi buna dayı diyoruz. Bak şimdi. Gördünüz mü? Girelim tekrar. Ha, bir köye daha dayı diyelim. Mesela buna diyelim. Tamam. Şimdi bir daha gidelim. Başka kim var o deveden? Hava nasıl oralarda şey var. Siyah giyen adam. O siyah giyen adama inanmazlar. O biraz uzak. Ee, M N Z elli sekiz var. Onu yapıştıralım. Şimdi neden olduğunu söyleyeceğim ben size. Olmaz.
Yani taktikler tamamen bize bağlı. Ne yapmak istediğimi anladınız değil mi? Bak, Poseidon'u yapmayalım. Yapalım. Tamam. Şimdi bunu neden yaptım? Şimdi benim buradaki barbarlarla bir işim yok. Yani maksat buradaki görüntü kirliliğiydi zaten. Ya buraya e, Tuğra'dan ya U D V'den arkasından destekli adam taşıyacağım. Ki gerek yok. Adamlar zaten operasyon yaparak geliyor. Yani oradaki diğer klanlar yani düzgün bir şekilde. Şimdi bundaki yapma amacım, eğer aynı böyle benim gibi böyle bir şeyle karşılaşırsanız ve artık düşman size saldırıyı keserse, ee, bunların isimlerini bu şekilde yapın ki e, buraya e, oyuncu taşıdığınızı zannetsinler. Ve sizden bu köyleri alsınlar. Yani şimdi <laughs> bakın, ben bu videoyu zaten bir iki gün sonra yayınlayacağım. Çünkü e, desteklerimin gelmesi gerekiyor. E, ondan sonra bir bakın, e, bunları almış olacaklar. Tahminim öyle çünkü. Ya da şey de yazabilirsiniz. E, işte atıyorum e, bu köy tamam bu kadar yeterli falan. Veyahut da bu köye biraz daha destek falan. Yani bunlar da psikolojik baskı. Anladın mı? Şimdi ben buraya bunların isimlerini yazdım ya, U D V'nin isimlerini. Şimdi buradan bir tanesi bunu gördüğü zaman diyecek ki adam köylerin isimlerini değiştirmiş. Bak bu, bunları buraya taşıyor falan olabilir. Şimdi o yüzden benim, <laughs> benim bu köylerime saldırıp alacaklar. Yani strateji tamamen size bağlı oyundaki. Her zaman yeni bir strateji bulabilirsiniz. Şimdi bunu geçelim. Ee, buradaki zaten bu videomuzun amacı düşman birliğinin içine girerseniz, hani köy alırsanız nasıl savunursunuz? Olay o. Bakın şunu unutmayın. Buraya normal bir oyuncu getiremezsiniz. Alamaz. Normal bir oyuncu da zaten savunma atmayın. Desteklemeyin. Bırakın köyü versin geri. Çünkü yani o köyü tutmak için hiç hiçbir şey yapmayabilir. Yapamayabilir. Ama prof bir adam oraya koyarsanız Biter. O adam o köyü hayatta vermez. Verse de çok zor alırlar. Yani çok çok zor alırlar. Ee, şimdi ayrıyetten hmm, kamilere gelelim. Bana o köye vurdukları kamilere. Onları da yayınlayalım. Orada da bir hata var çünkü. Bir kere saniyesi saniyesine vurmanız gerekiyor prof oyuncuya. Niye? Çünkü o prof oyuncu duvar yükseltecektir. Acımaz. Orada pireye acımaz abi. Köyü vermez çünkü. Duvarı yükseltecektir. O yüzden hepsinin aynı saniye girmesi gerekiyor. Kaç kami atarsanız atın beni ilgilendirmiyor abi. Ben o şeye pireye acımam çünkü. Şimdi ilk gelen kamiye bakın. Benim ordum burada zaten. Hatta açayım size şöyle tam ekran. Bak şimdi. İlk gelen kami bu şekilde giriyor. Benim içerideki savunma ordum bu. Şimdi ikinci kamiye bakın. üç yüz üç yüz kesiyor yine aynı. Üçüncü kamiye bakın. Yine üç yüz üç yüz kesiyor yine aynı. Dördüncü kami bakın bin iki yüz, bin beş yüz, bin iki yüz kesiyor. Hata nerede? Hata şurada. Şövalyeli olan kamilerinizi ilk etapta girmesi gerekiyor. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? İlk etapta onlar girmesi gerekiyor. Ki e, en büyük hasarı verip azaltsınlar. Adam normal kamiyi atarsa bu şekilde olmaz. Ha, size diğer kam şeyleri de göstereyim. Ha, bu arada benim içeride on üç bin tane casusum vardı. Çünkü köyün görülmemesi gerekiyordu hiçbir şekilde. Ki yine aynı şekilde ben onu on beş bine falan çıkartacağım. O yüzden boşu boşuna yani şimdiden burada da görsünler. Boşu boşuna casuslamasınlar. Direkt dalsınlar yani. Ee, ama ben bu videoyu analiz şey için çekiyorum. Eğitim olarak, eğitim amaçlı çekiyorum. Siz de aynı düşman bölgesinin içinde bir köy aldıysanız e, o köyün içini en az otuz kırk bin savunmayla doldurmanız gerekiyor. En iyi şövalyelerinizi oraya çekmeniz gerekiyor. En az on bin casus koymanız gerekiyor. Ve dediğim gibi e, etrafı sürekli her sabah beş altı gibi casuslamanız gerekiyor. Gerekiyorsa fake'ler atmanız gerekiyor. Yani rahatsız etmeniz gerekiyor. Yani daha sonra ne olur? iki üç tane barbar alırsınız. Onlara da destek bulabilirsiniz, desteklersiniz. Onları da güçlendirirsiniz. Dediğim gibi eğer beş köy yaparsanız üçünü saldırı, ikisini savunma yaparsınız. dört köy yaparsanız üçünü saldırı, birini savunma yapın. üç köy yaparsanız ikisini saldırı, birini savunma yapın. Böylece bir gece ansızın orayı komple casusladıktan sonra hangi köyde ne var ne yok bunu bilirsiniz ve ona göre müdahale eder, saldırır alırsınız. Şimdi buradan bu şekilde devam ediyoruz. Bakın adamların attıkları kamiler.
Ve ilk kamilerin şahları çok yüksek olması gerekiyor. Bakın güzel güzel kesimler geliyor. Bakın. Bakın bak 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 kestiği, kestiği sayıya bak. Görüyor musunuz? Bak bu kamiler işte en başta girmesi gerekiyor. Çok sağlam kesimler yapıyorlar. Bu basit olanların da en sona kalması gerekiyor. Az asker olanlar. Yani madem bir şey yapıyoruz, e, hepsini en güçlüden en küçüğe doğru şey yapacaksınız. Bak burada da güzel bir kesim gelmiş. Hatta burada duvarımı on dokuza düşüyorlar. Ben peşinden tekrar yirmiye çıkartıyorum. Burada da güzel bir kesim var. Hem de şövalyesiz bayağı bir sağlam kesmiş. Oo. Moralden çok düşük yemiş ya. Yarı yarıya gidiyor nereden baksanız moral daha. Burada artık sayı düştüğü için misyonerleri köyden kaçırdım. Ama yarım kamiler göndermeyin. Belki işe yaramayacak veya belki köye alınacak bir kişinin kamisi. Bak bu güzel. Bak böyle kamiler. Bir de, bir de, bir de şurası da biraz daha çok olsaydı. Bir de şövalye olsaydı. Bak bu süper. Vallahi son şeyde de şey almış. Şans almış. Bak bu güzeldi. Önemli olan suru indirmek zaten. altmış peşinden casus ama göremezsin içeriği. Maalesef. Bu saatten sonra da göremezsiniz. Ama burada gördüğünüz son. İşte bu kadar asker kaldı. Yani e, rahat bir on kami daha atsalardı, içlerinde şövalye olanlar da dahil köyü alabilirlerdi. Yani bu. Yani olayımız bu arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlatabilmişimdir umarım. Eğer düşman bölgesinden böyle bir köy alırsanız bu şekilde savunma yapmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi prof oyuncu alması gerekiyor. yirmi dört saat online. Biz şu köy içinde galiba yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört saat uğraştık. Bu köy belki otuz defa alındı, verildi, alındı, verildi. Artık en son şey bitti. Ben de misyoner bitti. <laughs> Köyü aldılar. Ben de bırakmak zorunda kaldım. Gittim yattım. O yüzden hani rahatsız ediyorsunuz. Her sabah ulan tutuyorum şu buradan bir tane köy alıyorum. Pat, hepsi birden hortlamaya başlıyor. Yani bölgeyi sürekli oyalıyorsunuz. Bölgeyi sürekli oyaladığınız için bu da bir taktiktir. Bölge e, toparlanıp bir operasyona çıkamıyor. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Bu sizin elinizde olan bir emek yani.
Ee, bu da öyle bir güzel bir şeydi. Ha bu arada kale videosuna başlayacağız ama şurada bunların bir kalesine de saldırdım. Tam net bilmiyorum ama şöyle bir şey geldi bana. Ee, bu değil ya. Hı, şuydu. Şimdi kaleye vurduk, kaleyi yıktık. Ee, burada göstermiyor da geri tekrar başka bir başarıda gösteriyor galiba. Ee, dokuzdan altıya düşürdük ana binayı. Ana binayı düşürdük diye herhalde kale ama birinci seviyedeydi galiba. Bana on üç altın verdi galiba. Yanlış görmediysem ama bir dahakine daha tedbirli davranacağım. on üç altın verdi. Yani kale yıkmanız size altın kazandırıyor galiba ve artık klanınızdakilere de mi kazandırıyor? Onu tam net bilmiyorum. Onun araştırmasını yapacağız. Zaten yakın bir zamanda kale videomuza da başlayacağız. Eğer bir aksilik olmazsa zaten e, kaleyi de burada yapacağız. Hmm, onun haricinde, ha, onun haricinde bir örnek daha. Ee, eğer kale yani şöyle bir e, kendi düşman içinize girerse ve çok da savunma alırsa e, eğer kaleniz varsa direkt ilk atışı kaleyle yapın. Çünkü kale biliyorsunuz üç dört katı e, ordu sağlayabiliyor ve ilk vuruşu bayağı bir sağlam olur. Evet, bu da düşman içindeki düşman içinden köy alırsam nasıl savunurum veya nasıl savuştururum gibi bir video olsun size. Yani bunun bilgisini verdim. Ee, dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazarsınız. Ben de onlara cevap verebilirim. Ama dediğim gibi bütün olay sizde bitiyor. Bütün olay psikolojik yani. Sizin vereceğiniz kararlara veya sizin vereceğiniz şeylere bağlı. Yani normal şartlarda içini görmediğiniz bir köye kesinlikle bir dünya kami atmayın abi. Sizin bölgenizde bile olsa yapmayın. Çünkü o kadar kami harcayacağınıza o kadar kamiyi sınır köylerine, yani şurada bir yere bir operasyon yapsanız çok daha fazla köy alırsınız. Bu adamın, bu adamın yapabileceğiniz tek şey bu adamın e, etrafını şey yapmanız, e, sarmanız, savunma basmanız. Ha, bu adamın e, barbar almasına engel olamazsınız tabii ki. Ama etraftaki barbarları da e, bir normal sıradan oyunculara toplattırırsanız onu da kesmiş olursunuz. Etrafındaki bar, etrafındaki elemanları da desteklerseniz bu adamın tek köyü burada içinde bir dünya savunmayla öyle sap gibi kalır.
Hiçbir şey de yapamaz. Ne sağa ne sola hiçbir yere kıpırdayamaz. Ama bu adama bu adam sağdan soldan barbar toplayıp sağdan soldan e, pasif oyuncu topluyorsa bu yani o bölgenin e, yetersizliğindendir. Yapacak bir şey yok yani, beni de yanlış anlamayın. E, bu adamı yani yaşatmamanız gerekiyor kendi içinizde. Yapmayın. Size çünkü huzursuzluk verecektir. <clears throat> Ama aynı şekilde siz de alırsanız düşman bölgesinden e, dediğim gibi direkt savunmaları atın, destekleyin. E, Ondan sonra casuslarınızı da basın. En az on bin casus olsun, içeri hiçbir zaman görmesinler. Sonra düşmanınızın üzerinize çekin ve kışkırtın. Ama yok ben burada büyüyeceğim, gelişeceğim diyorsanız tavsiye etmiyorum. Yapmayın, boşu boşuna uğraşırsınız. Çünkü operasyonel bir şeyler yaptığınız zaman daha çok başarı elde edersiniz. Bir köy için uğraşmayın. Ama en fazla bir tık ileri gidin. Şöyle benim gibi iki üç tane köy alın. Ee, ve zaman buldukça pasif gördüğünüz veya boş gördüğünüz köy varsa alırsınız. Sadece bunu yaparsınız. Evet, bir sonraki videomuzda da eğer operasyon yersek e, operasyon yediğimizde neler neler yapabileceğinizi anlatacağım. E, tabii bakın tekrar söylüyorum, bunlar tamamen benim kendi fikrim. E, yani siz de kendi fikirlerinizi ortaya koyabilirsiniz. Veya prof oyuncular için söylüyorum. Kendi fikirleri olanlar varsa yorumlarda yazabilir. Zaten videonun altında yorumlarda muhakkak okurlar. Ona göre de hareket ederler. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ee, gördüğüm her taktik videosunu araştıracağım ve sizin için çekmeye çalışacağım. Yardımcı olmaya çalışacağım. Bu video dediğim gibi <clears throat> köye destekler geldiği için bir iki gün sonra yayınlayacağım. Şimdi yayınlarsam çünkü direkt saldırabilirler. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kim köyleri alacaklar mı?